Evet, şurada Avusor Yaylası. Avusor Yaylası'ndan trans geçişini tamamladık. Karşı zirveler Kemerli Kaçkar denen bölüm şu anda görmüş olduğunuz. Buradan 360 derece görünüm var şu anda. Görmüş olduğunuz vadi Kavrun'a giden vadi şurası. Evet. Hava çok güzel. Bakalım ekip nerede? Bir görelim. Ekip şu an yemek molasındayız. Ekip orada görmüş olduğunuz gibi. Trans geçişi şu görmüş olduğunuz güzergahtan yaptık. Avusor Yaylası'nın belli bir bölümü oradan zaten gözüküyor. Şuradan gördüğünüz sırttan şu şekilde ayak izleri zaten gözüküyor orada. Böyle gördüğünüz gibi buradan buraya kadar geldik.